Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bir izleyicimiz tarafından bize istenen modeli çıkaracağım. Örümcekli, sıralı, boncuklu oyamızı size anlatacağım. İpim 60 numara ve kum boncuktan işleniyor. İpimizi alıyoruz şu anda. Bir zincir yapıp tülbentimizi sabitliyoruz. Şu anda 4 zincir çekeceğim. Tığın başına bir kere dolayıp tekrar tülbentimize battırıp 3 seferde çıkaracağız. Bir trabzanımız oluyor. 2 zincir daha çekiyoruz. Tekrar tülbente battırıp 3 seferde çıkarıyoruz. 2 zincir daha yapıp 2 zincir. Zincirimizi yaptıktan sonra bir kutucuklarımızı yapıyoruz. Bir 2 zincir tekrar battırıyoruz. 3 seferde çıkarıyoruz. 2 zincir tekrar battır, sabitliyoruz ve 3 seferde çıkarıyoruz. Tekrar 2 zincir sabitle, 3 seferde çıkarıyoruz. Şu anda kutucuklarımızı yaptık. Ben model amaçla gösteriyorum size. Tekrar 2 zincir yapıyorum ve dönüyoruz. Karemizin kutucuğumuzun içine battırıyoruz ve ufak bir örümcek çekip tekrar kutucuğumuzun içine battırıyoruz. Tekrar bir örümcek kutucuğumuzun içine battırıyoruz. Tekrar bir örümcek kutucuğumuzun içine battırıyoruz. Tekrar bir örümcek kutucuğumuzun içine batırıyoruz. Tekrar örümceklerimizi çok uzun çekmeyelim. O normal bir şekilde. İpimizi koparmadan da yapabiliyoruz.
Örümcek kutucuya batırıyoruz. Tekrar bir örümcek çekip her kutucuya bir örümcek batırıyoruz. Şimdi tekrar bir örümcek çekiyoruz. Tekrar dönüyoruz. Şuradan boncuklarımızı, kum boncuklarımızı alıyoruz. Bu örümceğin bir ipini çekiyoruz. Diğer ikinci örümceğimizin de ipini çekiyoruz ve alıyoruz. Sabitliyoruz. Şimdi 4 zincir çekiyoruz. 3 boncuk alıyoruz. 3 boncuk alıyoruz. Tekrar sabitliyoruz boncuklarımızı. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. Evet hanımlar, 4 zincirimizi çektikten sonra 3 boncuğumuzu sabitliyoruz. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. 2 örümceğimizi alıp sabitliyoruz. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. 3 boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar 4 zincir çekip sabitliyoruz. 2 örümceğimizi çekip sabitliyoruz. Şu anda modelimizi göstereyim size. İpimi koparayım. Evet hanımlar, istediğim modeli çıkarmışımdır.